Profesör Doktor Esin Davutoğlu Şenol hattımızda. Merhabalar hocam.
Merhabalar.
Merhabalar.
Biz e, dördüncü dozu e, konuşuyorduk doğal olarak. Bu son birkaç günün konusu bu. E, acaba neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuldu? Bir yandan da Sağlık Bakanlığı'ndan bu seyahat nedeniyle önemlidir gibi bir açıklama yapılınca sanki biraz işin ciddiyeti de kayboldu gibi hocam. Siz neler söylemek istersiniz? Bu doğal bir süreç midir?
Bence de işin ciddiyeti yok. İşin ciddiyeti zaten böyle bir kavram kargaşası da bir kafa karışıklığı da yaratmaz. Seyahat için e, kabul edilmesi güç bir aşıyla başlamış olmakla başlayabiliriz öncelikle. Hatırlayacak olursanız e, şöyle demiştik: aşı almak bir otomobil almak ya da bir e, televizyon almaya benzemez. Yani bir malzeme alışverişi yapmıyoruz. Aşı almak bir strateji işidir. Koskoca ulusu aşılayacaksınız. Ulusun özellikleri, sosyolojik, nüfus özellikleri, e, nüfus dağılımı, hastalık yükü vesaire bunlar masaya konulur. E, ortalama on bir tane falan aşı adayıyla başlamıştı süreç ama bu aşıların hiçbiri aslında yeni değildi. Bu aşılar iki bin iki yılında bizim buna çok benzeyen bir e, aynı aileden bir virüs nedeniyle hayvan çalışmaları bitmiş, başvuruları yapılmış, yüz seksen sekiz tane patent başvurusu olan hepimizin aşina olduğu, yani aşılamayı bilen insanların aşina olduğu süreçlerdi. Ve biz bu uluslararası platformları izlerken şunu demiştik. E, bu m R N A aşıları, yani bir e, sentetik e, molekül ile istenilen partiküle karşı istenildiği gibi böyle kaliteli bir e, bağışıklık cevabı oluşturacak aşılar en e, ne diyelim en elverişli aşılar olacak.
Hı hı.
Bu daha yani Aralık'tan falan çok önce bizler bunu söyledik ve paylaştık. E, biz bunu söyleyip paylaştıysak, ben o masada oturmuyorsam o masada oturanların bu konuları benden iyi biliyor olması gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Ee, yani yanlış bir yatırım yapıldı. Çok yanlış bir yatırım yapıldı. Oradaki uyarılarımız da şuydu. İnaktif aşı işe yarar. Orta düzeyde bir etki beklenir. Kısa süreli bir etki olur bu muhtemelen. Ancak arada şöyle bir durum olur. Ee, uluslararası platform başvuruları açısından yarışı önde götürebilecek adaylar üzerinde durmak lazım. Çünkü bu birbirimize sınır kapata kapata gidecek. Bunların hepsini öngördük biz.
Hı hı.
Ve e, şimdi yapılmış olan o dozların hiç hiçe sayılması gibi bir durum çıkıyor karşımıza. Bu doğru değil. Yani o iki doz aşıyı biz altı ay önce yaptırdık sağlıkçılar ve ileri yaştakiler ve bir takım sağlık sorunları olanlar. Etkisinde bir azalma oldu ama hiç sayılacak bir etkisi yok. Orta ve kritik e, hastalıkları ve ölümü önemli ölçüde engelledi. Dolayısıyla bunu bir e, ne diyelim zemin kabul etmeliyiz. Zemin kabul edip bir ek doz yapmalıyız. Ancak e, seyahat için bir başka aşıyı sıfırdan başlamak yerine de şunu öneriyoruz şimdi. Gidin anlatın uluslararası platformlara bunu. Bizde yapılan çalışma deyin. Çünkü verimli bir şekilde yayın konulamadı maalesef ortaya.
Evet.
Yani bunu anlatın. Onun yerine insanlara tekrar bir iki doz daha yapmanın bir manası yok. Yani bir zarar verir mi? Hayır, vermez. Ama şu anda bizim sorunumuz bir insanın kırk doz aşı yaptırıp kendini e, çok fazla koruması değil ki, zaten böyle bir şey mümkün değil. Ne kadar koruyacaksa bir aşı, zamana bağlı aşınma ya da yeni bir varyant gelişimi yoksa, ki onları da ek dozla takviye edersiniz, ek tek bir dozla takviye edersiniz. Ne kadar e, isterseniz kırk doz aşı yaptırın, etraf bu kadar kötüyken sizi hiçbir şey koruyamaz. Dolayısıyla biz bu aşıyı, stratejiyi insanları aşılamaya çevirmeliyiz e, bu dozlarla uğraşmak yerine. Özetle ben dördüncü doz önermiyorum ve dördüncü dozdan yana değilim. Seyahatle ilişkili bir zorluk çıkıyor. Onu savunması gereken, bunu, bu aşının faz üç çalışmasını yapan ve paylaşan, firma ile anlaşan e, Türkiye hükümetidir. Onlar bu konuyu uluslararası platformlara taşımalı ve çözmelidir.
Dünya Sağlık Örgütü de bu aşıya sonuçta acil kullanım onayı vermişti. Doğru biliyoruz değil mi hocam? Yani bu da kullanılabilir bunu savunurken Türkiye ama bu anlamda
Evet. Ama kendileri zaten bir e, Lancet'te bir çalışma yayınladılar.
Hı hı.
E, altı ay sonra da olsa.
Hı hı.
Demek ki uluslararası platformlarda bir kabul söz konusu.
Hı hı.
Ayrıca bakın başında şunu söyledik. Yani e, yapmakta olduğunuz işi kaydedin, dokümente edin, savunun ya da düzeltin, değil mi?
Hı hı.
Biz altı ayda kaç milyon kişiye yaptık bu aşıyı, hem de çok değerli bir popülasyona. Ne anlamda değerli?
Evet.
Sağlık çalışanı.
Tabii.
E, sağlık çalışanı bir çalışmada en sevilecek gruptur. Çünkü çok güzel bir şekilde uyar bütün şeylere. Yani bunu dedik, dokümente edin, dünyaya koyun ki dünya içinde bizim aşı çeşitliliğine ihtiyacımız var. E, çünkü her yere eriştiremeyeceğiz bütün aşıları ama inaktif aşıların bazı kolaylıkları var.
Hı hı.
E, koyun bunun verisini ortaya ki biz dünyaya bir katkıda bulunmuş olalım.
Evet. E, aşı tartışmaları yapılırken hocam şimdi yerli aşıya da vurgu yapılıyor. Kimileri de diyor ki şöyle yorumlar geliyor. Yerli aşı e, piyasaya sürüldüğü zaman, onay çıktığı zaman e, bu tereddütte olanlar daha kolay e, Hastaneye ya da doktora gidip bu aşıyı yaptırabilir, daha çok güvenebilir. E, bu enteresan bir tartışma. Onu sormayacağım. Esas sormak istediğim şey şu. E, bu aşı aynı tartışma, yani Türkiye'nin uygulayacağı aşının, yerli aşının uluslararası anlamda kabul görmesi tartışması yine yapılmayacak mı? Türkiye yine savunmak durumunda kalmayacak mı kendisini?
O kadar haklısınız ki aynı yanlışları yapa yapa ürünleri heba ediyoruz.
Hı hı.
Yani başından itibaren şunu söyledim, bakın. İlk başta gelin şu m R N A aşısıyla hızlı bir sürece girelim ve hızlıca geçelim.
Hı hı.
Ondan sonra inaktif aşıyla yaptıysanız bu anlaşmayı inşallah üretim anlaşması da alırsınız hatta. Bu Türkiye bir anda üretime hazır olacak durumumuz yok ama bu e, tarz bir anlaşmayla o know-how falan da elden ele geçmiş olur, bir fırsat yaratılır.
Hı hı.
Aslında bütün yaşadığımız zorluklar bir fırsata çevrilebilirdi. Bir şey, yani bir şey düzeltilirken dokümente edilmiş olması bu yüzden çok önemlidir. Hiçbir şey yazmıyoruz, çizmiyoruz. Ee, yani bir günden bir güne değişen stratejiler, ben bunlara kör taktikler diyorum. <laughs> Bunlarla e, yol almaya çalışıyoruz. Kör taktikler işte bu dördüncü doz örneğinde olduğu gibi iki kişi mırıldanınca geri çekilir. İnsanlar gider gelir gider gelir. E, okullar açılacak, delta tırmanıyor filan olur. Çok haklısınız. Eğer biz bu inaktif aşıyı, yani Sinovac adlı aşıyı yazıp çizmeyi beceremediysek, ki ben daha yerli aşı faz üçe geçti. Bir de bir üçüncü doz çalışması yapıyorlar. İki doz üstüne e, üçüncü doz olarak e, Sinovac ya da işte bu e, bizim yerli aşı çalışması yapıyorlar.
Hı hı.
Bir gönüllü bulmakta zorluk çekiyorlar. Yerli aşı beklediğini söyleyen insanlara ben gidin gönüllü olun diyorum. Ne güzel bir fırsat diyorum. Yok herkese yapılsın da ondan sonra diyor onlar.
Öyle bir konformist e- ekip var, öyle bir konformist kesim var Türkiye'de.
O yerli aşı isteyenler. Biz, evet, evet.
Riskleri siz alın, biz sonra bakarız diye arkadan geliriz diyenler var.
Evet, aynı zihniyet yapısı ama yerli aşı istiyorum diye tutturanların zihniyet yapısında bu var. Şimdi e, demin konuştuğumuz örnekte de yani aşıların birbirine üstünlüğü var elbette.
Hı hı.
Çünkü bir tanesi teknolojinin bütün olanaklarını böyle bir araya getirdi falan ve bu senaryoda da yani bu virüs e, özelinde de çok başarılı oldu. Bu doğru ama şöyle bir şey söyleyeyim. E, bu öbürünün başarısız olduğu anlamına gelmiyor. İyi konumlandırılamadığı anlamına geliyor.
Hı hı.
Aşılama bir strateji işidir. Nümerik sayılarla falan uğraşmazsınız yani.
Evet.
E, bu, çok merak ediyorum, o masada bunları bilen birisi, bunları konuşulu, duyan birisi oturuyor mu acaba diye. Çünkü diyorum ya, malzeme alışverişi gibi.
Yani buna belki bunları biliyordur da bunu söylemeye cesareti yoktur belki. Böyle bir seçenek de olabilir tabii ki.
Doğru. Çok haklısınız. Çok haklısınız. Yerli aşı daha faz ikisini yazmadı. Faz birini yazmadı. Bazı kalite kontrol yöntemlerinin tabii ki görülmesini isteyeceğiz. Tabii ki. Yani hani e, Rusya'da olanı hatırlıyor musunuz? Rusya'da Ağustos ortası gibi ki başarılı, aşıları başarılı gayet.
Hı hı, hı hı.
Ama Ağustos ortası gibi bir hız yapmaya çalıştılar. Bazı süreçleri bypass etmeye çalıştılar ve çok düşük bir aşılama oranı. En erken aşıya erişen ulus çok düşük bir aşılama oranı.
Evet.
Güven bir kayboldu. Yani onun için bu aşılarla ilişkiyi doğru kurabilmek lazım.
Evet, zaten Rusya içinde de hocam o yaptıranların da çoğunluğu tatile gidebilmek amacıyla e, yaptırıyor. Yani Rusya genelinde sekiz yüzlere dokuz yüzlere dayandı ölümler.
Aynen.
Siz diyorsunuz ki hocam e, bir yandan da tweetlerinize baktığımızda göç hareketliliği salgını e, büyütür diyorsunuz. Bu son gelişmeler ışığında e, biz de böyle bir e, olumsuz yönde dalgalanma yaşayabilir miyiz?
Tabii. Tabii ki, tabii ki. Hem de üstelik sadece Türkiye için değil, dünya için de bir derttir bu.
Hı hı.
Alıp onları tutup e, testlerini yapıp genom analizleri e, belli sayıda örnekte, yani yeni bir şey var mı diye ona bakıp e, orada karantinada tutmanız gerekir. Yani bu şekilde bir şey olamaz çünkü yepyeni varyantlar söylenmeye başladı Türkiye'den konulan çok cüzi veride.
Hı hı.
Ee, yani dünyanın başı derde girer. Bu pandemi böyle bitmez. İnsanların e, insanların yapabilecekleri de çok bir şey yok. İnsanlar deyip durmayın. Hepimiz aynı çaresizliği paylaşıyoruz.
Evet.
E, ama e, hükümetlerin ve kurum ve kuruluşların aklını başına bir an önce alması lazım. Yani bakın İsrail oldu bitti gitti. Ne oldu? Şimdi çok fazla vakası var.
Evet.
O çok özlediği özgürlüğe ölüm ve hastalık az. Yaptıkları aşının sonucunu görüyorlar. Ama o istedikleri özgürlükten tekrar geri adım attılar.
Hı hı. Hocam bu süreçte aşı karşıtları ile ilgili tabii söylüyorum. Aşı karşıtlarının temel argümanlarından biri de şuydu. İşte hastalık başladı, salgın başladı. Bununla ilgili bazı önlemler alındı ama hasta olanlarla ilgili de dendi ki işte şu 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 ilacı kullanacaksınız. Hatta o ilaçların böyle çok fazla dokuz on tane kullanılması ile ilgili, o usulle ilgili de eleştiriler vardı. Bakın orada yanıldılar. Orada bu hatadan dönmek zorunda kaldılar. Ne malum aşıyla ilgili de böyle bir dönüş yapmayacakları. Buna ne diyorsunuz hocam? Orada o ilaç e, önerisiyle ilgili ciddi yanlışlar yapıldı mı size göre de?
Yapıldı, yapıldı ama o bilimin yanlışı değil. O e, hükümetin ve yön, yön, yönetimin yanlışı diyelim. Salgının yöneten kişilerin hatası ve yanlışı. Aşı E, salgını yöneten kişilerin değil, aşı bilimin. Aşı dünya verisiyle kullanılıyor. Aşı yerel veriyle kullanılmıyor.
Hı hı.
E, o ilaçlar dünyada çok az ülkede, Rusya'da, Doğu Avrupa'da, işte Çin'de, bir miktar İtalya'da falan kullanıldı ve kısa sürede de terk edildi. Değmediğini düşünüyoruz dediler. İlacı kullananların bir zarar gördüğünü düşünmüyorum. Ee, onu söyleyeyim ama evde bu tarz ilaç kullanılmasının toptan zararlı olduğunu düşünüyorum. Ben baştan itibaren şunu söylemiştim. Hastalık üç alt grupta e, e, ilerliyor. Bir tanesi çok hafif geçirip ayakta dolaşıp dolaştıkları için de ayaklı bir şekilde virüsü gezdirenler.
Hı hı.
İkincisi orta kritik dediğimiz, yani böyle nefesim daralıyor diyor, kritikle e, şey arasında, orta arasında gidip geliyor. İşte onlarda sahra hastaneleri olsun, günlük takiplerini yapalım orada dedik. Doktora bile ihtiyaç yok orada. Hemşireler olabilir, yardımcı sağlık personeli olabilir ve belli merkezlere bilgi verebilir dedik. Saçma sapan kan sulandırıcılar, saçma sapan ilaçlar uçuştu havada ve insanlar onları evlerinde kendi kullanmakta oldukları ilaçlara filan etki, eklediler.
Evet.
Bu bir kere toptan bir mantık dışı. Bakın bu bir uygulama. Bu ilacın hatası da değil, e, bilimin hatası da değil. Yanlış bir uygulama. Afrika'da da herkese bir parazit ilacı verdiler. Son derece de toksik bir ilaç. Hı hı. Ama e, dünya dedi ki madem bunlar kullanıyor bir bakalım işe yarıyor mu? Yaramıyor dedik çalışmalar sonrasında. Yani gözlem altında yapılır klinik çalışmalar. Etkisi kanıtlanmamış bu alanda etkisi olmayan ilaçlar kullanıldı. Ama aşı böyle bir şey değil. Bununla onu karıştıramazlar. Eğer bir şeyi protesto etmek istiyorlarsa veri paylaşımını, şeffaf olmayan e, yönetimi, bilimden uzak düşmüş merkezi konuşmaları eleştirmeleri gerekir. Aşı dünyanın, aşı bilimin, yani aşıyı hükümet filan e, üretmedi. Onların e, dahi yok bunda. Bilim buldu bunu. Hem de yüz elli yıl sonrasında bütün taşlar üst üste oturarak, e, oturtularak bulundu. Bu şunun gibi. Önce tekerleği buldu insanoğlu, sonra akımı buldu. Şimdi e, şahane otomobiller üretiyoruz gibi. Yani e, aşıdaki gelinen nokta arkasında yüz elli yıllık hikaye olunan bir nokta ve bilimin gözlemi ve izlemi altında aşının hükümetle uygulamayla filan bir alakası yok. Ha, aşıya yapılan yatırım şu anda, aşı stratejisi şu anda onların dahilinde ama aşı bilimin. Ya ilaçla bu farklı şeyler.
Evet.
Ama bu konuda bilim, yani hükümetten beklenen bir şey var. Ben bilim insanlarının siz de dahil paylaşımlarına bakıyorum. Bu ölüm vakaları, ölümle sonuçlanan vakalarla ilgili detayların, aşı detaylarının vesaire bunların son derece detaylı şekilde, ayrıntılı şekilde açıklanması gibi beklenti var ama bu henüz böyle bir adım atılmadı, değil mi?
Evet, aslında biz sahada biliyoruz neler.
Bu ne işe yarayacak daha doğrusu? Hani böyle bu veriler alınırsa e, mücadelede hangi ne işe yarayacak? Bunun detaylarını da verirsiniz.
Bir de verilmemesinin ve bu detaylar içinde verilmemesinin hükümete sağlayacağı ya da bakanlığa sağladığı katkı nedir ki? E onlar da istemiyor mu aşılı sayısının fazla olmasını? Yani
Ee, şöyle çok e, e, taktiksel ilerleyen bir süreçten bahsediyoruz ve bu süreç içinde yapılan sayısız hatadan söz ediyoruz. Türkiye şu anda Covid nedeniyle değil, Covid dışı hastalıklar nedeniyle anlatamayacağım kadar ağır bir yük altında. Çünkü ben bir araştırma ve e, üçüncü basamak hastanenin içinde aylardır bütün bu yoğunluğun içindeyiz ve e, biliyorum neler olup bittiğini hem Ankara'da hem akademik e, merkezlerde hem birinci basamakta çok ağır bir hastalık yükü var. Yani tüberkülozundan tutun işte ortopedik şeyler falan. Yani baştan söylediğimiz gene bu pandemi hastaneleri ve temiz hastaneler meseleleri. Bu yapılan hatalar e, şu anda bir sorumlu bulunacak. Yani bu sorumlu da işte bu aşı karşıtları olacak. Ben onunla çok samimi bir mücadele verildiğini düşünmüyorum. Yani hadi siz birbirinizi halledin deyip bir kenara çekilme durumu var.
Kimseyi kırmayalım gibi bir tavırları var değil mi
O sırada ben evet.
o da
aslında?
Evet, yani o sırada ben aşı evet ben aşı karşıtlarına söylenen bir bilim insanı oluyorum.
siyasi bir tavır oluyor.
Aşı karşıtları da beni hedef almış insanlar oluyor. E bakın gördünüz mü işte aşı karşıtları yüzünden yapılmadı bu denilip çıkılacak bir başarısızlık e, şeyi aranıyor diye düşünüyorum. Günah keçisi aranıyor diye düşünüyorum. Tabii bu kadar derin düşünmüyor ve günlük düşünüyor da olabilirler. Ama şunu söyleyeyim, ben sahadan size durumu söyleyeyim. Ölümler yüzde doksan dokuz buçuk aşısızlarda. Delta çok ağır seyrediyor, onu söyleyeyim. yüzde sıfır nokta beşte başlangıçta aşılanmış, üzerinden altı sekiz ay geçmiş, iki doz e, inaktif aşı yaptıran ya da tek dozuna henüz yetişmiş olanlarda. E, şu orta kritik olan hastaneye yatanlar arasında da durum şöyle. yüzde seksen seksen beş kadar aşısız, yüzde on kadar söylediğim dağılımda aşılı, yani ileri yaş ilk fazla aşılanmış, üzerinden altı sekiz ay geçmiş ve inaktif aşılar zaman aşımına uğrar, onun altıncı sekizinci ayında. İki doz hatta BioNTech'li olanlar da var ama son derece hafif geçiriyorlar ve kısa sürede taburcu oluyorlar. Ama Delta'nın yükü o kadar ağır ki e, siz istediğiniz kadar aşılı, aşılı olun, şu andaki yükle e, karşılaşıp hafif bir nezleden orta kritik bir hastaneye yatışa kadar gidebiliyor. Zaten şunu unutmayın, en yüksek etkili aşı için biz ne demiş olduk? yüzde doksan beş etkili dedik. Hı hı. Bu ne demektir? Ben kişisel olarak tüm karşılaşma zamanlarımın yüzde doksan kadarında en fazla korunuyorum. Ciddi bir yüke denk gelirsem yüzde on alırım hastalığı demektir. Ya aşının zaten böyle bir vaadi yok. Aşının vaadi şu: ölmeyeceksin, yoğun bakıma düşmeyeceksin. En önemli vaadi bu aşının.
Pek çok kişi aşı olursam hasta olmam gibi bir e, Beklenti içerisinde. E, kendi çevremden de benzer konuşmaları duyuyorum. E, bu da enteresan.
Ve çok rahatladılar değil mi? Yani çok rahatladılar. Yani böyle maskeler atıldı falan.
Tabii.
Oysa ki, oysa ki durum bu değil işte. Başından itibaren buydu. Burada değişen bir şey yok aslında ama e, ne diyeyim, bu çaresizlik e, basıncına karşı bir ümit vermek için mi? Yani Sayın Bakan çıktı, bu son maskeli yazınız dedi, düğünler, nişanlar, kınalar. E, valla Eylül, Ekim çok parlak görünmüyor, onu söyleyeyim ben.
Evet. Hocam yaz bitiyor. Ee, biterken de şimdi okulların açılmasıyla ilgili e, bazı konular gündeme geldi. E, yaş olarak da işte on beş yaşın üstü aşılanacak, on iki on beş yaş arası tartışılıyor. Çocuğu olanlar da acaba çocuğa bir zararı olur mu diyor. Bunu da tabii sormak istiyorum ama şahsi olarak da merakım, çocuklara e, bu hastalık e, neden bulaşmıyor ya da bulaşıyorsa neden hasta etmiyor ya da öldürücü? Tabii küçük olumlu bir şey yani, bunu böyle sorunca sanki neden bulaşmıyor derken hani bunun bilimsel olarak e, bir açıklaması vardır mutlaka. Neden onlar bundan muaf gibi, istisna gibi oluyor bu hastalıktan çocuk yaştakiler?
Aslında bu hastalık iki basamakta cevap oluşturuyor. Birinci basamak ağız burun bölgemizde çoğalmasını engelleyici cevap. İkinci basamak çoğalmasını engelleyememişsek daha derin e, şeylerin, e, hücrelerin daha derin, daha e, iş, işlevsel, e, fonksiyonel ikinci basamak hücrelerin devreye girmesi, T hücreler gibi ve o sırada e, oluşmaya başlamış işte e, artık hepiniz aşina olduğunuz antikorlar gibi, yani bunlara işte askerler falan diyor bazı immünolog arkadaşlarımız.
Hı hı. Hı hı.
Birinci basamak çocuklarda çok başarılı. Birinci basamak e, mukozal immünite deriz biz ona. Çocuklarda çok daha başarılı olduğu için nezle grip kıvamında en fazla geçirip kapatıyorlar. Ama bu çocukların hiç ağır hastalanmadığı anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Erişkinlerde, erişkinlerde e, yirmi kişide bir kişi falan ağır hastalanıyor, yoğun bakımlık oluyor. Çocuklarda iki yüz çocukta bir tanesi ağır hastalanıyor. Ama delta fazlasıyla e, yapışan ve fazlasıyla e, tutunan bir virüs. Onun için çocuklarda da yüzde bir falan orta kritik vakalar görülüyor aslında.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, bu şu anlama gelmiyor. Çocukların riski yok demek değil. Çocukların daha düşük riski var erişkinlere göre.
Hı hı.
Hocam son bir soru. Ee, ben yine çevremde, çok yakın çevremde duyduğum için size yöneltmek istiyorum bunu. Ee, siz delta varyantının risklerinden bahsettiniz. Ee, tutulum daha fazla dediniz. Ee, daha kolay bulaşıyor. En çok merak edilen konulardan bir tanesi bu aşı, e, aşılama meselesi. Daha ne kadar, yani mesela kaç aşı daha olmamız gerekecek ya da bu farklı varyantlar geldiğinde yeni aşılama süreci, süreçleri yeniden mi başlayacak siz? Ne dersiniz bunun için?
Hayır, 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 hayır. Hayır, öyle bir şey olmayacak.
Hı hı.
Şu anda dünya stratejik olarak toptan çok tuhaf şeyler yapıyor bir kere, onu söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
E, iki doz BioNTech ya da iki doz Sinovac artı bir doz BioNTech ya da e, iki tane vektör aşısı, belki onlar bir m R N A ile destek gerektirebilir. Çünkü m R N A aşılarının bir konfigürasyon özelliği var. Bunu anlatabilmek çok kolay değil ama bu konfigürasyon nedeniyle o e, hedeflediğimiz bölgedeki değişimleri daha geniş karşılıyor, daha geniş tarıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla belki yeni bir varyant olduğu için bir ek doz gerekecek.
Hı hı.
Şimdi biz inaktif aşı için üç altı ay, e, m R N A aşıları için de dokuz on iki ay bir e, bağışıklık süreci öngörüyoruz. Bu sürecin sonunda ama şunu tartacağız. Bazı gruplarda bu gereksinim doğuyor olabilir. Bunu anlamamızın yolu ama insanların antikorunu ölçmek ya da T hücrelerine bakmak falan değil.
Antikor yarıştırıyor herkes, evet.
Bunu Hayır, o çok saçma bir şey. Nümerik sanıyorlar olup biteni ama bu <laughs> siz ölçebildiğiniz antikorların dışında sayısız farklı antikorunuz var haberinizin bile olmadığı. Yani bağışıklık öyle bir şey değil. Ama şöyle söyleyeyim. Ee, şimdi bu sürenin sonunda şuna bakmak gerekiyor. Sahada ne oluyor? Saha ne demek? Ben şimdi aşının çalışma fazında yeşil elmalara e, karşılaştım. Yeşil elmaların çürüme hızına baktım. Çürüme hızında benim kullandığım koruyucu madde ne kadar koruyor diye baktım. Ama ben şimdi o koruyucu maddeyi sahaya çıkardım ve çeşit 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 elma var. Yani e, koruyucu maddem çok iyi olsa da hiç almayacak olan da var filan. Şimdi bunu anlamam lazım. Bunu anlamanın farklı yöntemlerle çalışılması lazım. Biz ona test negatif olgu çalışmaları deriz. Kayıt sisteminden tararsınız insanları. Yani işte Gazi Üniversitesi'ne başvuran ve yatan hastalar arasında elli yaş grubunun üstünde olup da hastalanan ve hastalanmayanlar gibi bakarsınız.
Hı hı hı.
Yoksa yani bugün yirmi bin ölçtünüz, yarın iki bin bulursunuz o antikoru. O da e, söylüyoruz ama e, anlatmak mümkün olmuyor tabii ki.
Evet. Hocam var mı sorun Barış?
Yok, hayır.
Hocam çok çok teşekkür ediyoruz size. Değerli zamanınızı, değerli vaktinizi ayırdınız bizim için.
Estağfurullah, iyi yayınlar. Ben de size hoşça kalın.
İyi, iyi akşamlar hocam.
Görüşmek üzere.
İyi müzik, doğru haber. C R I Türk.